Birleşik Krallık merkezli U K Declassified, Suriye lideri Beşar Esad'ın eşi Esma Fawaz Al-Akhras'ın İngiliz istihbaratıyla bağlantılı olduğunu iddia eden çok gizli belgeleri yayımladı. İddialar, Esma Esad'ın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İngiltere'de karşı istihbarat yetkilileriyle temaslarda bulunduğunu ve bu görüşmelerde siyasi içerikli tartışmaların yapıldığını ortaya koyuyor. Birleşik Krallık merkezli U K Declassified, Suriye lideri Beşar Esad'ın eşi Esma Fawaz Al-Akhras'ın İngiliz istihbaratıyla bağlantılı olduğunu öne sürdü. Yayınlanan çok gizli belgelerde Esma Esad'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında İngiltere'de karşı istihbarat faaliyetlerine karıştığı ve M I beş yetkilileriyle görüşmeler gerçekleştirdiği iddia ediliyor. U K Declassified'ın yayınladığı belgelerden ilki Esma Esad'ın İngiliz istihbaratıyla ilişkilerine dair detaylar içeriyor. Belgede Esma Esad'ın dönemin İngiliz gizli servisi M I beşin üst düzey bir yetkilisi olan Eliza Manningham Buller ile Chesterfield Mayfair Otel'de özel bir görüşme yaptığı belirtiliyor. Görüşmeye Suriye lideri Beşar Esad'ın da katıldığı ifade ediliyor. Belgelerde Esma Esad'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında babası Doktor Fawaz Al-Akhras'ın Acton'daki evinde düzenlenen özel bir toplantıya katıldığı da belirtiliyor. Bu toplantıda hem askeri hem de sivil İngiliz yetkililerin yer aldığı ve toplantının Suriye-İsrail ilişkileriyle bölgesel barış görüşmelerine odaklandığı ifade ediliyor. Belgelerde yer alan bir diğer önemli iddia ise Beşar Esad'ın İngiltere'de eğitim gördüğü dönemdeki faaliyetlerinin İngiliz ve Suriye istihbaratı tarafından yakından izlendiği yönünde. Raporlarda Esad'ın akademik çalışmalarının ötesine geçerek siyasi konulara yoğunlaştığı ve gelecekteki siyasi yönelimlerinin değerlendirilmeye çalışıldığı belirtiliyor. Belgelerde bu toplantıların görünüşte sosyal nitelikte olduğu ancak gerçekte siyasi bir içeriğe sahip olduğu ifade ediliyor. İddialara göre Beşar Esad'ın Suriye-İsrail ilişkileri ve bölgesel politikalarla ilgili görüşleri dikkatle incelenmiş ve gelecekteki muhtemel yönelimlerine dair bilgiler toplanmış. Suriye istihbaratına ait olduğu öne sürülen belgelerde dönemin İstihbarat Daire Başkanı Tümgeneral Ali İssa Duba'nın imzası bulunuyor. İddialar uluslararası kamuoyunda büyük yankı uyandırırken Suriye muhalefeti bu iddiaların Beşar Esad yönetiminin uluslararası ilişkilerdeki rolüne dair ciddi şüpheler uyandırdığını savunuyor.